Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Kanka, kanka bundan sonra bak. Abi videoda diyoruz o kadar komik.
Hı?
Bak, bak. Bundan sonra şey böyle. Birisiyle kanka bundan sonra birisiyle tartışırken tamam mı? Pardon beyler.
Kanka neyse şey oluyor işte. Mesela sen motora belli bir akım verip döndürüyorsun ya.
Hı hı.
E sen şimdi motoru tuttuğun için motor yine dönmek istiyor. Bu sefer daha fazla akım çekiyor. E ben adamı durduruyorum. Normalde çekmesi gerektiğinden 5-6 kat akım çekince de şalteri attırıyor işte. Yani bunu niye anlattım ben? Siktir et. Abi mesela ayağını ısırlı bir adama yıldırım çarpsa bisik olmaz amına koyayım.
Tamam neyse, evet, Ya ne diyorsun?
Şöyle bir şey. Ey Türk gençliği why so serious gülüyorum.
Ne?
Abi bir tane şey var ya. Ey Türk gençliği why so serious?
Bekle bir saniye.